Sen ne dersin Anıl?
Nehir, aslında Amerika Birleşik Devletleri ilk başta sessizliğini korudu. Ardından hem mühimmatlara Pentagon'da kendini savunma altında bölgede aktif olmaya çalışıyordu. Ama saatler öncesinde yapılan açıklamada Biden yönetimine dayandırılıyor ve 5 kaynak şunu söylüyor. ABD yönetimi, şu anki Biden yönetimi, son 1,5 ayını yaşayan Biden yönetimi kesinlikle Esad'ın devrileceğini düşünüyor. Eğer bu önümüzdeki saatlerde ve yarın devrilmezse yine de gücünün oldukça fazla kaybedeceğini, yani şu an zaten gücü yok, daha da kaybedeceğine inanıyor. Yani Biden yönetimine dayandırılan bu açıklamada şöyle yapılıyor zaten Amerika'da, Eray Hocam siz de çok iyi biliyorsunuz. İlk Beyaz Saray bir resmi açıklama yapmıyor. En son dün yapmıştı. Dün açıklamada yakından takip ediyoruz. Bölge ülkeleriyle irtibatta izledi. Bu bölge ülkeleriyle irtibattan sonra Dışişleri Bakanı Hakan Fidan ve ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken bir telefon görüşmesi yaptı. Ve sadece Fidan'la bir telefon görüşmesi yaptı. Bunu da altını çizelim. Ve sıcak açıklamalarda şöyle oluyor. İlk başta Amerikan medyasına konuşuyor Biden yönetimi ve ardından nabız yokladıktan sonra resmi açıklama ya Beyaz Saray'dan ya Dışişleri'nden, yani saatler sonra bu açıklama gelebilir. Ama Biden yönetiminin şu anki inandığı durum kesinlikle Esad düşecek. Bunu yakından takip ediyoruz ve çok güçsüz. Bu güçsüzlüğünü de şunu da söylememiz lazım. Hem Trump'tan hem de Biden'dan Esad yardım istedi. Bunu da Bloomberg'e dayandırılıyor. Bloomberg'e dayandırılan iddiada Esad yönetimi Birleşik Arap Emirlikleri vasıtasıyla ABD'ye teklif gönderilerek artık biz ne İran'ı ne Hizbullah'ı destekleyeceğiz. Sizinle birlikte hareket etmek istiyoruz. Bütün militan gruplarla bağlantımızı keseceğiz. Yani Amerika Birleşik Devletleri ne isterse o olacak şeklinde bir teklif yolluyor Biden yönetimi. İki taraftan da sağlam almaya çalışıyorlar. Çünkü son 1,5 ayda Biden yönetimi şu an görevde. Onunla iyi geçinmemiz lazım. Bununla da ilgili Birleşik Arap Emirlikleri üzerinden bir mesaj yolluyor. İkinci mesaj ise Trump'a oluyor. Trump'a yollanan mesaj bir Hristiyan din adamı üzerinden oluyor ve kendisi Macaristan Başbakanı Viktor Orban'a ulaştırılarak bize Trump'a destek konusunda yardımcı olması gerektiğini, Trump ne derse Esad yönetiminin hazır olduğunu söylüyor. Yani Amerikan medyasına baktığımızda ve şu anki tabloya baktığımızda Esad yönetimi o kadar çaresiz ki 11 yıldır kimseyi dinlemiyor ve şu an Biden'a açıkça ne İran, ne Hizbullah, ne muhalif güçler, merak etmeyin biz sadece sizi dinleyeceğiz diyor. Diğer yandan da Trump'a da mesajlar veriyor. Şu an Amerikan medyasını takip ettiğimde Nehir, şunu da söylemem gerekiyor.
Lütfen.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da açıklamaları veriliyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bölgedeki barış açıklamaları yeni yaptığı açıklamalarda Amerikan medyasında 2,5 saat öncesinden bu yana veriliyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bu açıklamaları Amerikan medyasında da yer alıyor. Bunu da belirtmemiz gerekiyor Nehir.
Eray Hocam, yani Anıl Sural özetledi. Artık Trump da 20 Ocak'ta oturacak koltuğa ama herhalde oturana kadar da karışsın diyorsa zaten karıştı. Hani bırakın savaşsınlar, biz müdahale etmeyelim.
Zaten karıştı da asıl mesele burada sevgili Nehir, burada artık Fırat'ın batısında ne olacağını az çok tahmin edebiliyoruz da Fırat'ın doğusu için bir ipucu var mı diye ben Anıl Sural'dan soru sordum.
Fırat'ın doğusuna bakacağız.
Anıl Sural'a soru sordum. Yani genel stratejide evet artık Rusya yani Tartus Lazkiye hattında duracak, yani öyle görünüyor. Ha, gidecek mi gitmeyecek mi yeni yönetimle bu anlamda yeni bir şey yapılacaklar. Çünkü çok enteresandır. 2011 yılına Rusların Tartus üssü 1971 yılındaki bir anlaşmayla kuruluyor. 2011 yılında Esad rejimi Suriye İç Savaşı nedeniyle İran'dan ve Rusya'dan yardım istiyor. Yani bu isteyebilir. Uluslararası hukukta da meşruiyeti var. Fakat şimdi rejim ortadan kalkınca artık Rusya ve İran'ın Suriye'de kalması için meşru bir sebep de kalmadı. Şimdi evet, çok enteresan bir durum. Hani dolayısıyla 2011 yılındaki anlaşma artık yok. Çünkü rejim ortada yok. Hal böyle olunca Ruslar şimdi denklemden çıkıyor, İran denklemden çıkıyor. Hani şunu karıştırmamak lazım. Ruslar Tartus'ta, Hmeym'de, Lazkiye'de bulunacak, tamam. Bu ayrı bir şey. Ama Rusların bunun dışında, yani askeri üs anlaşması dışında Suriye'de bulunabilmeleri için meşru bir zemin yok. Yeni hükümet, kurulacak hükümet bunu da tanımayacaktır zaten çünkü rejimle yapılacaktır. Muhtemelen Rusların bölgedeki varlığı, yani askeri üsler bağlamında yeniden değerlendirilecektir. Ama Rusların bu üç nokta dışında Suriye'de bulunmaları için artık bir meşru zemin ortadan kalktı. Aynı şekilde İran'ın külliyen kalktı. Yani İran'ın artık bölgede bulunması çok kolay değil. Yani bir meşruiyeti yok. En son aldığımız bilgiler de İran'ın Suriye'deki İran'a bağlı silahlı grupların İran'a güvenli geçişi talep ettiği Talebinde bulunduğuna dair bilgiler var.
Sabah saatlerinde gelmişti, evet bu da.
Yani hal böyle olunca ne oluyor o zaman? Denkleme bakalım, Suriye denklemine. Fırat'ın doğusu, batısı şekilleniyor. Yeni bir hükümet, yeni bir sistem. Birazdan anlatırım. Baas olmayan, Baas rejimine dayanmayan yeni bir hükümet modeli tamam. Peki doğusu diye baktığımızda doğuda özellikle İran'ın ve Rusya'nın denklemden çıkması, özellikle İran'ın artık bulunma şeyi, Ruslar da Kamışlı'da bulunuyorlar çünkü İran güçleri de var, silahlı milis güçleri var. Bunların denklemden çıkması, o zaman Türkiye, ABD ve muhaliflerin kuracağı, bir önümüzdeki hafta büyük bir ihtimal kurulacak.
Konuşacağız.
Yani önümüzdeki hafta masa kurulacaktır diye düşünüyorum. Üç meşru güç üzerinde artık süreçlerin, politik süreçlerin, saha süreçlerinin şekillenmesi söz konusu. Hani buna yönelik ABD'den bir açıklama şu anlamda önemli. Hani Donald Trump'ın bölgeden çekileceğiz demesi önemli ve sadece Batı'yı değil Suriye, yani Fırat'ın batısını değil Suriye'de bırakın ne yapıyorlarsa yapsınlar sözü bugüne kadar ABD'nin destek verdiği PKK, YPG'yi de kapsıyor mu, kapsamıyor mu? Şimdi çok önemli bir ayrıntı, ayrım. Asıl merak ettiğimiz husus da bundan sonraki süreçte Fırat'ın doğusunun nasıl şekilleneceği. Çünkü bu şekillenme mevcut önümüzdeki günlerde kurulacak olan yeni hükümet modelini de ve hatta Suriye Anayasası'nı da etkileyecek bir durum yaratabilir.
Etkileyecek.
Bu konuda bilgi var mı Anıl Sural? Olmayabilir. Bir sormak istedim.
Eray Hocam, tablo şöyle: Amerika Birleşik Devletleri'nde Biden yönetimi bu son yaşananlardan biz buna üzülmeyiz diyor. Diğer yandan Rusya, İran ve Hizbullah'ın güçsüzleştiğini, adeta Rusya'nın Suriye'de hiçbir gücünün kalmadığını, yani oradan çekildiğini açıkladı. Diğer yandan da tam geçiş sürecinde son 1,5 ayda Biden yönetimi böyle bir tablo istemiyordu. Dediğim gibi bir yandan seviniyorlar, Esad'ın sonu gelmesi gerekiyor, kendisi eli kanlı bir katildir açıklaması yapıyorlar. Ama diğer yandan da tam 1,5 ay kala bu geçiş döneminde zaten bu kadar başarısızlıklar vardı dış politikada. Yenisi eklenebilir mi? Eğer devam etseydi demokratlar bölgede çok daha etkin olmaya çalışacaklardı. Kamala Harris önderliğinde. Ama diğer yandan sevinen kim var? Donald Trump var. Donald Trump bölgeden çıkmak istediğini her zaman gündeme getiriyordu. Donald Trump'ın yani bekleyip de istemediği şey oldu. Bu hareketlenme oldu. Her ne kadar Donald Trump biz bölgede olmayacağız, hiçbir şekilde yer almayacağız dese de Amerikan medyasına ve Amerikalı uzmanlara baktığımızda bölgede Amerika Birleşik Devletleri kesinlikle hareket edecektir yeni yönetimle. Bununla birlikte görünen PKK, YPG'ye yani SDG'ye, terör örgütüne mesafe alması gerektiğini ve Türkiye ile hareket edilebileceği. Çünkü şu an bütün medya kuruluşlarına baktığımızda Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Suriye'nin 13 yıllık iç savaştan sonra barış ve huzura kavuşmasını umduğunu söyledi. Bu haberleri görüyoruz. Bu ne demek oluyor? Zaten son bir haftada Blinken'la Fidan bir telefon görüşmesi gerçekleşti. İlk Biden yönetimi göreve geldiğinde Türkiye ile daha mesafeli olmaya çalışırken zaten hem Gazze konusunda Biden açıkladı. Türkiye'nin arabuluculuğunda orada bir barış gerçekleşecek dedi. Suriye konusunda da manşetlere baktığımızda kesinlikle size aktarmam gerekiyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye'nin komşu Suriye'nin 13 yıldır devam eden özlem duyduğu barış ve huzura bir an önce kavuşması dilediğini söyledi. Yani Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları var. Gaziantep hakkında bilgiler veriliyor.